Demek beyin başı dertte.
Evet, beyi böyle hiç bilmezdim. Bir kadına bağlanacağını ummazdım. Çok seviyor bu Alman kızını. Hani beye öl dese ölür.
Vah vah, neden rahat komazlar sanki onları?
Kıza büyük servet kalıyormuş. Nişanlısı kızdan ziyade bu servetin peşinde. Dün komiser geldi, konuşurlarken duydum. Kızın nişanlısı ne kadar it kopuk varsa hepsine para vaat etmiş. Nişanlımı bana getirin, vereyim demiş. İlkin Bey buralardan uzaklaşmak istemedi. Fakat bay komiserin dünkü nasihatinden sonra aldı kızı... Kim acaba?
Komşu Hatice kadındır. Bazen bu saatlerde gelir. Geldim!
Kemal nerede?
Bilmiyorum! İmdat!
Usludur Amine. Nerede Kemal?
Bilmiyorum. İnanın ki bilmiyorum.
Söyle be moruk, biliyorsundur, söyle!
Bilmiyorum dedim. Vallahi bilmiyorum.
Ben seni söyletmesini bilirim. Karının icabına bak takoz.
Yapmayın. Dokunmayın ona. Yapmayın. O bilmiyor. Bırakın onu. Bırakın, ben söyleyeceğim.
Evet.
Çok mesudum Kemal.
Ben de Renata.
Yeter artık Fırtına Kemal. Emaneti senden teslim almaya geldik.
Kemal!
Vay vay! Bütün eski dostlar burada. Söyleyin bakalım kimin hesabına çalışıyorsunuz? Beni harcadığınıza göre gerideki kalan biri.
İyi bildin Fırtına. Kont Rıza kızı edebiyle göndersin. Onu severim, canını yakmak istemem dedi.
Kont Rıza ha?
Uzatma Kemal, bize karşı gelmemen menfaatin icabı. Memlekette kadın kıtlığı yok ya, başka bir paralı karı bulursun kendine.
Bırakın! Bırakın beni diyorum! Bırakın! İmdat! İmdat!
Susturun şu karıyı be!
Yürü, geç, geç şöyle bakayım.
Bırakın!
Çeneni kapamazsan gebertirim seni, sus! Kont sadece gözdağı verin demişti. Bu işe kızmaz mı?
Bu iş uzamaya gelmez, sabrım yok benim. Bir an önce paralara kavuşmak isterim ben.
Bırakın! Bırakın beni diyorum!
Renata! Renata!
Bırakın! Bırakın beni, ineceğim! Bırakın, durdurunuz! Arabayı bırakın! Bırakın! İmdat!
Bu iş umduğumuzdan da kolay oldu.
Bir anda zengin olduk. <laughs>
İmdat! Ne olur durun! Durdurun! İneceğim! İmdat! Bırakın! Bırakın alçaklar! Bırakın beni! Bırakın diyorum!
Usludur bakayım sayın bayan, seni incitmek istemeyiz. Nişanlın senin için ta nerelerden geldi.
Değil mi yenge? Ha?
Bırakın!